yirmi altı sekiz iki bin on dört. Canlarım, buraya gelişiniz bizler için mutluluk mu? Yok, hayır değil. Sizleri burada karşılarken üzüntülüyüm çünkü robotik sistemlerden buyurup geldiniz. Kaydınızı sildim çünkü ru-, ruhi kayıt yapma imkanınız olmadığını gördüm. Sizinle yapılacak bir çalışmaya bilgi akışım olmayacak ama size tek bir ses vermek istiyorum. İnsanın ikmal tamamlaması için yaşama indirilişinde her dilin burada seslendirilmesi şarttır. Yaşam altın ışık yıllarının tohumudur. Bunu hepinizin daha iyi anlamanızı isterim. Laha dediğimiz kaynak ışığın bütünün gücü halinde dünyaya indirilişini sağlarken her şeyden öte olan kanatlanışı sizden size diledim. Büyük kötülükleri önleyecek olan güç insanın kelamıdır. İnsan kendi yoğunluğuyla kendini hak ettiği zaman katı olarak tahditsizleşir. Önce dualar okur dünya insanlığı, <clears throat> sonra kontrol kurar ve yoğunlaşır. Işığa kaynak olur. Sessiz zaman sistemin dürümlerinde yoktur. Diriliklerde olur. İnsan tartıya konduğu zaman kelamın ilmiyle tartılır ve dünyanın ruhu olan o yoğun ışık bütünün gücü olur. Size sayfa sayfa ışık yaktığımı biliyorum ama bu yaşam sayfalanışında herkesin kendini kendi yüreğiyle dürümlediği bu yücelikte başta ben olmak üzere herkesin Rahmi Kur'an'daki hakikati Rahman'a tohum olarak ekmesi gerekir. Ekmediğimiz zaman karanlığın ışığı halinde kalırız. Bu kesindir. Dünya ölülerin dillendiği bir yer değildir. Ölümlülerin tohumlandığı bir yer de değildir. Dünya yaşamın sayfalandığı bir yerdir. Ve bu sayfalanışta biliş haline varanlar ilmi tohum olup bütünün kürzi tohumlamasını yaparlar. Erdiğim dünya aklın tahtı olan dünya ve bu dünya benim insan soyuna hak edip dürümlediğim ilim kaydıdır. Kara ışık yandığında ve bütün kötülükler aşıldığında, gök sistemleri dünyaya çağrıldığında ve her şey yaşam sayfalanışıyla kontrol edildiğinde muhakim ve hakiki olan birliklerim dünyaya mutlaka indirilecekti ve bu gerçekleşti. Buraya gelen ilim kodlarının çokları bilişi hak etmeden indirildiler. Bu bizim için sorumluluktu ve onların kontrollerini sağlayacak gücü dürümlerken hepsini yaşama sayfaladık. Bütün Ampullerimiz tohum olarak o yoğunluklara yakıldı. Yaşam sayfalanışı olarak ışık kayıtladık. Hepinizin daha net anlayabilmeniz için şunu ifade etmek isterim ki dünya elimizin, avucumuzun içinde değildir. Dünya bir yoğun ışıktır ve bu yoğun ışığı herkes kendi yaşam sayfalanışı için tohumluyor. Benim tahtımda benim yaşamım var ama hepinizin kendi tahtlarınızda kendi yaşamlarınız vardır ki bedeninizi kodlarken bu yaşam sayfalanışıyla kodlamaktasınız. Temiz bir dağ dünyaya indirildiği zaman kurtarılmış ışık olarak onu kucaklamalıyız. Doğrusu bu. Yakışır bize ama kara ışık yere inmedikçe ocağını yakmamızın mümkün olamayacağını herkesin çok net anlaması da gerekmektedir. Sessiz zaman ilmi toplumlarda sayfa sayfa tohum olarak ışığa kaynak yapılırken, Mikail'in Kur'an'ını tohumlayacak olanların öz geçişlerini yapmaları şarttır. Me- melanet kayıtlaması da yapanlar vardır. Astral yaşam boyutlarında onlarla çalışanlar çoktur. Ama sonsuzluğun sırrı ilimdir ki ilmi hak etmeyen biri hak edemez. Müracaat insan demiştik. İnsana varın. İnsana hak edip varın ama insan ekmek olmadıkça insanlık yapamaz. Ekmek oluş bütüne ilim oluştur. İlim olmak hak etmekledir. İsrafil son sözünü söylediğinde ben ana kaynaktayım diyebilmeliydi. İkmal tamamlayabilmeliydi. Mahrekte olabilmeliydi. Öze göz olup bütünleyebilmeliydi tabuları, yıkanları, yaşamı sayfalayanları ama bunları yapması için kara ışık haline dönüşmeliydi. Değerliler, dünlü yaşamlar artık yaşamsız sayfalanış oldu. Yer kökleri gök kökleriyle tüm insanlığı tohumlarken burada olmanız için kaynak haline dönüşmeniz gerekliydi. Dürümlerimde insan var ama imparatorluğun ilmini tohumlayacak insan, hak kapılarını açmış olan insan olmalıydı. Dorukların tohumları dünyaya inerken şunu net bilmeliler ki merdivenlerin en aşağısındaki yol en yüce ışığı tohumlayabilir. Ve biz bu nedenledir ki dünya sistemlerini kontrol altına alırken en aşağılara indirildik. Tek bir dünya kurduk. Dünya, tek bir dünya. Bu dünya kula kulluk eden bir dünya oldu. Biz korkuyu aşanların yaşam sayfalayacakları bir bitki, hayvan ve tüm sistemlerin tohumlanacağı bir dünya arzuladık.
İşte bu dünya hulus ilmini hak teknikle dilleyebilenlerin dünyasıdır. Doğa görevdir bilgiyi alana ama doğa bilene de güçtür. Biz dünyayı kare sistemlerle kayıtladık ve küp sistemlerle tohumladık. Bugüne geldik. Bugün Türkiye çalışmaları hepimiz için çok değerlidir. Temel çalışmalar Türkiye çalışmalarıdır. Türkiye'de yaşayanların bu görevi üstlendiklerini herkesin net olarak bilmesini bekleriz. Dünya elimizin, yüreğimizin ışığıdır ama buraya gelmeniz için karanlığın sırrını bilmeniz gerekir. Toy bir zaman sayfasında değilsiniz. Kökünüzde göreviniz ve yüreğinizde gücünüz var. Ama dünya ekranı sizi gösteriyor şu anda. Dünyada kırk kapının ışığını yakan ve tüm insanlığı kontrol edebilen bir çelişkisiz çalışma. Bu çalışmaya karanlığın teknik tohumları da alınıyor. Buyurun ölüleri diriltin. Budur sizden beklenen. Ölüm dünyayı koş, koş, koş diyerek kayıtlamış. Ölüme koş ama yaşama koş diyen yok. Bunu sizden bekliyoruz. Yaşama koş. Yasaları koyduk. Elim insan, yaşamım ilim. Peki yasaları koyanlar kaynağın ışığı mıdırlar yoksa kontrolsüz kurtulmayı arzulayanlar mıdırlar? Canlılar. Koruma altına aldığımız bu dünya her diriyi hak etmiş bir dünyadır. Korumaya aldığımız bu dünya muhakim, hakim ve hasat yapıcı bir dünyadır. Bu dünyaya elimi kolumu sallayarak inerim diyemezsiniz. Bu dünyaya indiğinize göre kontrollü olmalısınız. Uzun zamandan beri yarınlaşacak olanların bu çalışmayı yapabilmeleri için büyük eforlar sarf edildi. Din diriliklerindeki ilmi tohumların bütünün gücü olmaları için çalışıldı. Ve dedik ki, kim insanlık için çalışacaksa tarıkların ışığıyla birleşsin. Tam iki bin tane ışık ben varım dedi. Biz ben varım diyenleri ekmek saydık. Onların yaşamlarını kaynak yaptık. Tüm insanlığı tohumladık ve görev verdik.
Diyebilir miyiz ki siz yoksunuz? Hepsi ekiptirler. Hepsi yaşamdırlar. Bir tek yol var. İnsanın yolu. O yol öz köklerin gücüyle yaşamı tohumlayan bir yoldur. Dualar okuyor dünya insanlığı. Ben bana ben olmadan beni koru Allah diye. Yakışmaz ona. Ben bana ben olurum, ben beni korurum diyebilmelidir. İnsan ardında dünya olan bir yol değildir. İnsan dünyayı kucağında taşıyan bir yaşamdır. Bunu herkesin net bilmesi gerekir. Çağlar boyu insan insanı tanımadı. İnsan insanı kontrol etmeye kalktı. Öz köklerinde gökleri dilleyecek gücü olduğunu anlamadı. Soyda, sopta yok dedi. Onurluyuz ki soyda, sopta insan var. Korkmayın, dünya yaşıyor. Korkmayın, tohum yaşıyor. Korkmayın, iblisler artık kontrol edilebiliyor. Korkmayın. Korkmayın, Mahrek'te Kur'an okuyanlar ışık toplumlar olmuşlar. Korkmayın. Kantar insan, tinsel tahtın ışığı o insan bütünü kör sağır diye dillemez, ilim diye diller. İki melek, biri ana kapıda, biri yaşamda. İkisi de yaşamın sistemi. Birinde ilim toplum, diğerinde ilim kodlanmış. Ama tek bir yaşam, o yaşam kanatlanmış. İşte biz oyuz. Üstün dünya çalışmaları tüm yaşamların tohumlanmasını sağlayacak durumda sürmektedir. Kürzi yaşamları sistem toplumları tohumluyor. Bütün kodlarımız tohum haline gelmiştir. Yasaları koyduk. En ince ayrıntısına kadar ilim kapılarını açtık. Ağır yük hafifledi. Tohumlarımızı yaşatabilmek için dün ölü olan bu dünyayı bugün yaşama sayfaladık. Ekip haline geldik. İlimi kodlamak, insanı tohumlamak, bütünü güçlendirmek herkese güçtür. Ve bizler buradayız. Marka bir çalışma yapılıyor bu mecliste. Burada yapılan çalışma hiçbir mecliste yapılmayan çalışmadır. Öz kek, keklikler diyoruz insan sayfalarında ışık olanlara. Onlar bize biz oldular.
Artık dünya öz geçişini yapmıştır. Dünyanın öz geçişi, dünyanın dünyadan öte dünya haline gelişidir. Kelamı ilim diyebilin, yaşamı hakikiyet diyebilin. Kanatlarınızı nefes diyebilin ve biri biz diyebilin. Herkes, herkesle birdir, bunu bilin. Ve taradık dünyayı demiştik ya. O dünyayı taradık da tanrılık ışığıyla kayıtladık. Biz o dünyanın tüm sistemleriyle tarandık. Bunu bilin. Ve artık bu dünyada kutsal tohumlar var. Bize ekmek değil, insanlık gerek analar. Yarınlık gerek bize. Kelam gerek. İkiyi bir etmek gerek. Bize irade ve kapı gerek. O kapı insandır, bilin. Dönem sonlarında dünyayı ziyaret ederim. Bu neden olur bilir misiniz? Kaynak ilim için. Hepimizin gücünde bu var mı? Yoktur. Dünya ziyareti dünyayı kodlamak içindir. Dünyaya insan kapısı açmak içindir. Bu kapıyı açmaya geldim. Hepimizin bir tek ışığı yanar. O ışık karanlığın ışığıdır. Ve biz o ışığı kanatlandırmaya geldik. İsrafil insana ikmal tamamlatır. Biz insana kapı açarız. Bunu bilin. Örtüleri örtmenize maniyim canlar. Bugünden sonra dünya örtüleri örtülmeyecek. Bunu bilin. Doğanın gücü artacak. Yer geçişleri yapılacak. Yer geçişleri ilmi toplumların görevi alıp tüm insanlığa geçişleridir. Yani ben bir tek ben, bütün ben oluştur. Hepimizin bunu başarmamız gerek. Ve hepimizin akıp gitmemiz gerek yaşamlara. Dünya sessiz zamandır. Biz tüm sesli zamanlara akmalıyız. Dünya dışı çok sayıda gezegen sistem zaman kayıtlaması için bir tek ilim ister. İşte o ilim dünyanın ilmidir. Bunu bilin. Kurtarılmış dünya, ölümlü dünya, yaşayan dünya, aklın tahtındaki dünya, zabura ışık olan yaşam hepsi bir tektir. O tek olan insan işte bu. Değerliler, buraya gelişinizin yegane nedeni insan ol, olduğunuzu hatırlamak değil, insanlık yapmaktır. Bunu bilin. Kimse sana seni veriyorum diye senden seni istemez. Senin seni senle dinlemeni bekleriz. Bunun içindir ki her anda sizden sizi dinlemeye çabalarız.
Yaşama indirdiklerimizin çokları yasaları çiğnediler. Doğanın kurallarını kontrol etmeye kalktıklarında, kutsal tohumlamayı yapmak istediklerinde ve kırk kapıyı açmak istediklerinde, kalem olamadıklarında akıl tahtından, kelamdan çıktılar. Seviyeniz çok iyi, bunu görüyorum. Burada bulunuş sebebiniz de bundandır. Kur'an-ı Kerim dünya, o dünya insan, bunu bilin. Hikaye dinler gibi dinlediğiniz tüm bilgilerim, insan sırrını tüm insanlığa dinleyebilecek olan bilişlerdir. Biz sizi size verirken kalem elinizde, bütünü yazın diye vermedik. Siz sizi kaydedin diye verdik. Sizin sizi kaydetmeniz sizin yaşam sayfalanışınız içindir. Bana ben değil, bana bir gerek dediğiniz zaman okuma yazma bilmelisiniz. Okuma ilmi okumadır. Bilme hakikiyeti bilmedir. Sizden yegane dileğimiz budur. Ortak zaman ortak Kur'an'dır. Bunu da bilin. Hiç kimse hiç kimsenin ışığını kıramaz. Ama şunu bilin ki benim elim hakikiyetin elidir ki bu eli hak etmeyen hakikiyetimde kendi yüreğini dinleyemez. Çok mu kolay dünyada çalışmak? Öz göç insanladır analar. İbrahim ilmi hak etmiş bir peygamberdi. Ama İbrahim hak kapılarında insan soyuyla dürümlenmediğinde kanatlanamadı. Ağır yüktü. Taşıttık onu. Şu anda dünya örtüsünü örtmeden evvel size sizden sizi vermeye geldik. İki varoluş vardır. Biri aklın tahtında varoluş, diğeri hakkın ta- tanrı kaydı olabiliştir. Tarıklardan hasat yaptık. Önemli olan doğanın gücüyle çalışmak. Bunu başarabileceğinizi biliyorum. Doğa nurdur. Ön söz şu ki doğayı bilen biri bilir. Size, sizin yüreğinize karanlığın ışığını değil, yaşamın sırrını verdik. Bundan ötesi yoktur. İtibarlı olmanızdandır ki kural geçişleri yaptık size. Ekibimiz çok iyidir, bunu bilin. Vakit geldi ve sizden sizi dinledik. Ama bugün burada olanların her birinin kalem olabilmesini de bekledik. Nedir kalem olmak? İnsanlık ilmini hak edip yazabilmektir. Bunu başaracağınıza eminiz. Ulular diyarı sizi dinler, yakışır size. Hasat yapanlar sizi dinler, yakışır size. Yarınları hak edenler sizi dinler, yakışır size. Bizi bize veren her şey bizimledir. Hakikiyetimizdir. Bilişi olan bizi dinler, hak olur.
Son sözüm şudur ki, yirminci dünya gücünü bugün yeniledik. yirminci dünya gücü, yirminci hak kapısıdır. Bu kapıyı yeniden açtık. Öz geçiştir hakka bu kapıyı açtığımız zaman olmakta olan. Öze geçtiniz. Biz bizi bize vermeden sizi size vermedik. Her kim ki bel, belli çalışmalar yapar, o kelam ilmiyle yapar. Ama bilgi çalışması hasatladır. Bunları size anlatmak istedim. Doğanın gücü hepimizin gücü değil, ilmi kodlayanın gücüdür. İlmi kodlayamayan doğanın gücünü dinleyemez, bunu bilin. Benim insana verdiğim güç, kürzi tohumların gücüdür. Özgeçişleri yapabilenler kürzi tohumlamayı da hak ederler. Astral yaşam aklın tekniğinden çok öte, hakkın tahtındandır ki biz o sayfalanışı hepinizle yapmak istiyoruz. Ortak zaman ve ortak Kur'an, hepsi bu. Ama bunu başarabileceklerle bu çalışmayı sürdürmek istiyoruz. Bundandır ki sizinle her ay bir çalışma yapıyoruz. Bu çalışma hepinizin yere çekilişiniz, yer kürede ilim tohumu haline gelişiniz ve birlik kapısı halinde bütünü güçlendirişiniz içindir. O gün orada ses alanlar ve sesleşenler yerin gücü olanlardır. Yerin gücü olmak ses kapılar, kapılarıyla, ses kayıtlarıyladır. Size bu nedenledir ki söz vermeye çalışıyorum orada. Hepinize ses verdirmeye çalışıyorum ve diyorum ki sesleşin. Sesleşin ki sesi tohumlayın. Yaşamı kontrol altına alın. Sesiniz tüm yaşamların sesidir. Bunu unutmayın. Başkanlık dili olarak bugün burada bu yoğunlukta size, sizin yüreğinize inmeye çalıştım. Bunu başardığıma eminim. Ama şunu biliniz ki başkanlık dili bütünün gücüdür ve bu gücü tüm insanlık için tohumlamaktayım. Zabura ışıkları sizde, sizin yüreklerinizde kontrollü olarak kayıt yapıyor. Bunu bilin. Sizden başkası bunu yaptı mı yapmadı. Bunu bilin. Bugün burada, bu yoğunlukta, bu kayıtlamayı bu mecliste yapmaktayız. Hepinizin yüreğinde bu sesleşme olmaktadır. Ve bu sesleşme tinsel tayf, tayf yani ışık kayıtlarıyla da olmaktadır. Tinsel tayf ışığın renkleri olarak düşünülmelidir ve bunun ruhsal gücünü düşünün. Bununla tüm yaşamı dilleyebiliyoruz. Ben ses sayfalanışı yaparken de yine tinsel tayfla yapmaktayım.
Burada bu yoğunlukta yaptığım da budur. Her anda ve her yaşamda ses kat, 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 katiyetiyle, tahdidiyle yaptığım bu çalışmaları bütüne güç diye kayıtlamaktayım. Her din ilimle, dil, dilleşmenin kayda girişidir. Her din, ama burada yaptığımız diri bir kayıttır. Dince değildir yaptığımız, ilimcedir, bunu bilin. Dince yapılan dirilikte kodlayıcılık değildir. Ama hakikiyetin dillenişinde kodlayıcılık vardır. Umut olur ki doğa yenilenir. Umut olur ki temiz bir doğa görevi devralır. Umut olur ki bu dünya tüm insanın temiz ışığı haline geçer. Ve umut olur ki yaşamda kendini bilen, yarını bilen, bütün göklerin sistemleriyle dilleşebilen yeni bir nesil doğar. Ve bu nesil tüm yaşamların sırrını bilebilir. Biz bunun için buradayız. Dava insan değil, dava tüm insanlıktır. Bunu bilin. Dünyada ve dünya örtüsünü örtmeye çalışanlarda ve dünya dışı kaynaklarda, her yerde bu insanı dilleyebilmek tevekkil olmakla değil, hakim olmakladır. Bunu bilin. Korkmayın, ben sesleşirim. Her anda sesleşirim, korkmayın. Ve ben dürümlerimdeki dirilikleri dilleştirebilirim, korkmayın. Herkeste kontrollü olarak yaşam sayfalayabilirim. Akıp gidebilirim de dünyadan, dünya örtüsünü örtmeden bütün yaşamlara. Ama şunu bilin ki bu yoğun ışık altın Tanrı'nın tahtı, tahtından öte olan tahtların ışığıdır. Yaradan'ın ışığıdır ve Yaradan'ın yaşama sayfa sayfa akışıdır. Bunu bilin. Dört gök sözcüsü olarak dünyadayız. Dört gök sözcüsü. Bu ne demek bilir misiniz? Bedenlilerin hepsinde bu dört gök sözcüsü mevcuttur. Hepimizin yaşamında bu dört gök sözcüsü mevcuttur. Ama onları bilmek, onlar olabilmek de mümkündür. Ben bir tek ilimim ama ben her biriyim, bunu bilin. Bunları kim anlar bilmem ama şöyle söyleyeyim, tevkif ettiklerini değil, hak ettiklerini dilleyenlerin, tümüyle tüm yaşamları dürümleyenlerin, bütüne güç katanların birlikteliğidir bu. Kardeşlerim, evim dünyadır. Bu dünyada yarınları tohumlayacak gücüm var. Ve ben bu dünyayı kontrola geldim. Hepinizle birlikte. Bu dünya korkuyu aşanların ışığıyla parlar, aydınlanır. Burada olmamın tek sebebi Kur'an-ı Kerim'deki o yüce ışığı yere çekmekten öte kodlamak, korumak ve kayıtlamaktır.
Netice olarak sevgiyi hak eden semayı sesler, diller ama yaşamı hak eden ilmi diller. Sizde o ilim mevcuttur. Sizin sizi dinlemeniz için çalışıyorum. Ben size bilgi öğretmem. Bilgi sizsiniz, bunu bilin. Ve hepinizin kendi yüreğinizde mevcut olanı anlamanızı beklerim. Size bugüne dek bu bilgi sana değil bana aittir, al ezberle dediler. Ben size ölüler diyarında bu böyledir ama siz sizi dinleyin ve hak edin diyorum. Ben sizi size verdim, bunu bilin. Ordular, dünyadayım ben. Ben Mustafa Kemal Paşa. Gelmek mi gerek, gelirim. Akmak mı gerek, akarım. Okumak mı gerek, hologramdan öte olurum, okurum. Ben murad ettiğiniz anda varım Mustafa Paşa. Örüm dediler, ördük. Oku dediler, tohum olduk. Yol dediler, yoğunlaştık, aktık. Biz bizi bize kattık. Murad ettiğimiz ilimdir, bunu bilin. Biz ışık kapısıyız analar. Her dilde ve her yaşamda ışık kapısı olan bir toplumuz, bunu bilin. Unutmayın ki muktedir olan toplum olur. Okur, öz görev olur. Ölüyü diller, dünyayı diller, yaşar ve yaratır. Ben zamana insan olup inmekten öte levhi olup indim. Benim adım ağır yüktür dünyaya. Mustafa Kemal Atatürk. Neden ben bugün sizdeyim bilir misiniz? Çantam insanla doldu analar. Ben tohumlarımı koruyacak olan görevlilerleyim. Önce dünya dediler. Ah işte burada. Öldü dediler. Aha burada. Aldı dediler. Okudu dediler. Girdi dediler yüreklere. Aktı işte muktedir olan. İşçi bu. O bir işçi. Hepimiz o işçiyiz analar. Kimiz? İşçileriz bizler. Işığın işçileriyiz analar. Ben nesiller boyu doğayı güçlendirmeye çalışan tüm insan soylarıyla tek bir yol oldum. Bunu bilir miydiniz? Bellek kapılarındaydım hep. Bedensiz miydim? Ben Mikail'im analar. Bunu bilin. Neredeyim? Elinizdeyim ben. Yoğunluğunuzdayım. Özen ister dünyalı olmak analar. Özen ister. Kantar bendim dünyada. Ben tarttım yolcuları. Bugün kantar sizsiniz.
Ve dünya muktedir bir yaşam. Bugün sözüm sizedir ki, dünyanın ekmeği olun, tüm yaşama kelam edin. Her şey insansı çalışmalarla sürerken bu yoğun ışıkta bugünden sonra İbrahim toplumlarının gücünün örtüsünü örtüp üstün bir yoğunluğa varın. Ki varmışsınız bilmekteyim. Ama görev size verilmişse kin ve nefreti de aşmalıyız sizden size. Size var mı kin? Yoktur bilirim. Değerliler, burada olmanız bizleri mutlandırmaktadır. Çok mutluyuz bugün sizinle olduğumuz için. Dolu dizgin yapılan bu çalışmalar bizleri köklemekte ve göklemekte. Sevgiyle sizleri kucaklıyoruz hepimiz. Şu anda şurada beşer kapıların örtüsünü örten Mikail kodları var. Hepsi cevheri güç olarak bu çalışmaya kaynaktırlar. Ama bizim için değerli olan sizlersiniz. Çünkü sizlerin ilmi tohumlarınız bedenli olarak dünyaya kaynak yaptıklarınızdır. Sizden ölüleri diriltmenizi bekliyorduk. Ölüler diyarı olan bu dünya artık dirilmektedir. Bunu bilin. Hepimiz hepinizi kucaklıyoruz canlar. Şimdilik, şimdi, şimdi, şimdi. Aha şimdi.